Hoş geldiniz anket. Destekleyin. Herkese sevgiler anket. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Tünaydın arkadaşlar. Mutlu oluyoruz sizi görünce. Yeni gelenler welcome on el somunlar. Yörüngeliler. Sayın yörünge sakinler. Lütfen yayınlarımızı takip edelim. Kırılıyoruz, üzülüyoruz, daralıyoruz, bunalıyoruz siz olmayınca yayınlarda. Hadi bakalım. Destekleyin yayınımızı. Aha, dayı emmol akşam olunca hızları çalıştırdım. Yüksek yerden geliyor ses. Geçen akşam beni abim orada kilim sirkeledi. Bir sürekli de hızını alamadı, odun kesiyor dairenin tepesinde. Çay soğumuş ben gidip gelene kadar. Neyse çayın soğuğunu da içerim. Hoş geldiniz. Welcome'lar, el somunlar. Yeni gelenler, baylar bayanlar. Yeni evlenenler, yeni ev alanlar. Yeni gelinler, yeni damatlar. Haydi bakalım. Buyurun. Akşam oldu. Yine bülbül ötmüyor. Haydi boş beklemeyin. Çuval ağzı açın. Destek olun. Yayını beğenin. Her geldiğinizde yayınlarımı beğenin. Nasıl bir yayın yapıyoruz ya? Şu yakışıklı karizmaya bak maşallah. TikTok'ta bu kadar güzel gözükmüyor. TikTok'ta sanki hıyar gibi istediğim kendimi. Her zaman YouTube abi. YouTube sal şu yayıncılarıma şu yayın akışını hadi. Rezil olduk. Yarım saatte elli bin kişi gelen yayına ne oldu? Ha bak bir kişi zor geldi dakikada. Dakikada bize bin kişi geliyor da. Böyle YouTube. Bak yayınlarımı çökerttin YouTube. Sana güceniyorum bak. Gitti altın kapılarımız. Gitti. Amanın. Amanın. Abo. Aleykümselam Dina Roblox. Dina Roblox. Hoş geldin. Yayını beğenelim arkadaşlar. Size zahmet. Bana zühmet. Yayını be, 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 dilimde takılma oldu bak. Kalp yapar mısın diye. Al sana yarım kalp. Bir de bir yarısı. Bunları bütünleştir artık. Bir elimde ayna, bir elimde oynak. Yayına devam ediyoruz. Rüzgar YouTube'da hoş geldin kardeşim. Neymar aleykümselam. Welcome onlar. Yayını beğenin. Ben de teşekkür ediyorum sizlere yayınıma geldiğiniz için arkadaşlar. Yayını beğenelim arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Ve yayınlar çok düşük. Videolar atıyorum tutulmuyor. Uzun videoları hiç atmıyorum bu aralar. Ama herhalde çok mu canlı yayın yaptım? Bir şey de var. Bu yayınla bu kadar düşmezdi. Ve eminim. YouTube bildirim vermiyor millete. YouTube bak yanlış yapıyor. Ayıp ediyor. Günahımıza giriyor. Yıllarca uğraşmış YouTuber'ı burada bunalıma sokuyor. Yayınlarımızı düşürüyorsun. Akışı salmıyorsun millete. YouTube bak kırılıyoruz sana. Gerçekten kırılıyoruz.
Bir dakikada on bin kişi gelen kanalı sen düşürdün. dokuz kişi var şu anda. Yeni eski batağıma geri döndürdün. Yanlış kol verdesin. Amin. Arkada dua ediyor kaynanam. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenelim. Sessiz konuşuyor. Küçük küçük harflerle. Ahmet aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ahmet iki. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Sevgili ailem. Yeni gelinler. Hoş geldiniz. Haydi bakalım. Ray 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 ray. İyi be Ahmet'im, ne olsun. Yaş söylemiyoruz be Ahmet'im. Neymar aynen kardeşim. Maalesef. Kanalımızda büyük bir propaganda var arkadaşlar. YouTube bizi bir türlü yayın akışımızı salmıyor insanlara. Bildirim eşime bile gelmiyor. Bir sıkıntı var bir yerde. Ya YouTube'da bir algoritmalarında bozukluk var. Bir yerde bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Siz arkadaşlar keşfetten mi geliyorsunuz? Bildirim geldi de mi geliyorsunuz? Ahmet on iki. Ahmet iki veya. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Çözemedim. YouTube'a da yazmayı unutuyorum. Geçen bir ara yazdım. Gene yazacağım. Bu nedir ya? Bu kadar yayın akışı mı düşük olur? Teşekkürler. Kurdiş manzara. Sabitle olmuyor kardeşim. Sabit diyemiyoruz burada. Yeni gelen welcome'un asumunlar. Hoş geldiniz. Beş gittiniz. Şeyde sabitlerim. Kurdiş manzara. Yorum yaparsın. Orada sabitlerim kardeşim. Ama güzel bir yorum yap. Uzun videolarımı izle. Orada bir tane yorumuma güzel bir yorum yaz. Uzun videomun altına izle ama ondan sonra sabitlerim oraya, olur mu sen? Burada sabit oluyor. Abi kalp yapar mısın ya lütfen. Kardeşim kalbin yarısı burada. Gerisi de aha bu elimde. Bunu tıra birleştirdik say. Yaptık say, gördük say, gördük, duyduk, bilmiyoruz. Görmedim, duymadım, bilmiyorum da. Hoş geldiniz. Hatırladım Yunus, hoş geldin. Kedi geziyor bahçelerde. Bak kedi. Ana kedi inmiş olur. Beyaz bir kedi. Kuyruğu siyah, kendisi beyaz. Motor aksamı beyaz, kuyruk siyah. Şey beyaz. Aynen siyah. Pardon. Karıştırdık. Yörüngeyi karıştırdık. Arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome el somunlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yayını beğen. Bu yayınlar niye düşük? Bu algoritmayı neden çözemiyoruz? Neden bize de hediye atmıyorlar? Neden bizi desteklemiyorlar? Vodafone, Turkcell, Bimcell ücretli neden katılmıyorlar? yedi buçuk lirayla. Sudan ucuz. Az yakar çok kaçar. L P G tüplü gibi. Benzinli araba alma.
<clears throat> Yiğit, sen nerelisin kardeşim? Hoş geldin. Saat sorulmasından hiç sevmediğim bir olay arkadaşlar. Bir daha saat sorman lütfen bana. Sekiz buçuk burası Türkiye. Allah'ım yarabbim. Şöyle bir de. Ana. O kadar yayındayız. Ha, sevgiler olsun yeter bak. Arkadaşlar sekiz kişi var, iki tane beğenim var. Evet. Bir de destekçilerden yüzde kırk dördü evet oy vermiş. sekiz kişiyiz, iki tane beğeni var. yirmi yedi oy var aşağıda. iki tane yayında beğeni var. Daralıyorum. Ben de kompleksliyim. Benim de zıngırdaklıklarım var. Benim de bunalıyorum. Hiç bunalmıyor zannetmem biz. Biz de bunalıyoruz. Ama beğenmeyin siz yayını. Ben o kadar güzel şeyler yazayım size. Arkadaşlar hoş geldiniz siz de. Yayını beğenmeyin siz. Hmm, masalı kızdırırım bak. Mesela tükür dedim mi püf yapıyor. Telefona gerçekten tükürüyor masal. Yap kızım bunlara diyorum. O geliyor hep tükürüyor telefona. <laughs> Ulan masal. on dakika oldu. Gelen giden yok. Yörüngede kimse gözükmüyor şu an. Yörünge boş geçiyor arkadaşlar. Aa, hala iki kişi beğenmiş. Kapatıyorum o zaman la yayını. İzlemeyin. Kapatıyorum. Küstüm hepinize. Açmayacağım. Bir hafta yayın açmıyorum. Hepinize gü- gücendim. Yarın bir de kalkarım Efe. Bahçeye yazılacağım. onda kalkarım. Bahçeyi sulayacağım. Ondan sonra on bir gibi yayın açarız. Bir de işe hazırlanıyorum. ikide arabaya biniyorum. üçte iş başı. Yarın gececiyim arkadaşlar. Yarın üç on birciyim. on ikide eve dönüyoruz işte. <clears throat> Yarın gece açarız gene yayın on iki gibi. <clears throat> Ama çok düşük arkadaşlar ya. Ben şu YouTube'a kapatayım yayını da yazayım ya. Böyle olmayacak bu iş. Kapatıyorum yayını arkadaşlar. YouTube'a yazayım ben.